Harfi biliyorsunuz ba, bu, d diye telaffuz edilmez diyorlardı. Neden? Birçok şey sunuyorlar. Birçok şey söylüyorlar. İşte iki yüze kadar delilimiz var falan vesaire söylüyorlar ama tabii bunlar e, birçoğu bahane veya e, şeyi değeri olmayan iddialar oluyor. Bir iddia ettikleri bir konu, mesela dat harfi ba diye okunmaz diye, niçin? Del harfinin kalın versiyonu olmuş olur diye dat harfine karşı çıkıyorlar değil mi kardeşlerim? Del harfinin kalın versiyonu olmuş olur diyorlar. Da, du, di diyorlar. Yani da, du, di gayri mağdubi aleyhim veleddallin diye telaffuz edilmez. Çünkü del harfinin kalın versiyonu yapmış olursunuz diyorlar. Birincisi kardeşlerim, o ona benziyor, şu şuna benziyor, o onun kalın versiyonu oluyor diye harfler böyle Arapçada e, kıyas yapılmaz kardeşlerim. Yani Z harfi var, Z harfi var. Z harfi Z harfinin kalın versiyonu mu? Bu bir. Öyle kıyaslar yapılmaz kardeşim. Bu ilim öğrenilirse Araplardan öğrenilir, kıraat alimlerinden öğrenilir, kulaktan duyma öğrenilmez veya kitaplardan öğrenilmez kardeşlerim. Yani Z harfi Z şeye benziyor, D harfi Del harfine benziyor, o şuna benziyor, böyle kıyaslar yapılmaz. Bu birincisi. İkincisi kardeşlerim, Dat harfi Del harfinin kalın versiyonu zaten değil. Gayri mağdubi aleyhim veleddalin değil zaten bu kardeşlerim. Mağdu, gayril mağdu, bu, du değil. Mağdubi aleyhim veledda. Da değil, da. Veleddalin. Bu ikincisi kardeşlerim. Ve üçüncü mesele, kendileriyle ne kadar çelişiyorlar, onu göstermek için ne kadar gülünç duruma düşüyorlar. Dat harfi del harfinin kalın versiyonudur diye karşı çıkıyorlar idi. Yalnız kendileri ta harfine del harfinin kalın versiyonu gibi okuyor kardeşlerim. Bu kadar çelişki olamaz. Allah'tan korkmak lazım. Bu tahriftir kardeşlerim. Bu e, apaçık tahriftir. Araplar dillerini unuttu diyoruz. Araplar dillerini unuttu. Kur'an harfleri haşa tahrif edildi diyorlar ki bu akidevi bir sorun. Yani Kur'an-ı Kerim harfleri eğer tahrif olmuş ise, Araplar kendi dillerini unutmuş ise o zaman yani e, böyle inanan bir kişi Allah korusun yani gidişatı tehlike. Gittiği yol tehlike. E, dikkat etmemiz gerekiyor kardeşlerim. Ta harfine şeytanirracim, şeytanirracim diyor duyduğunuz gibi. Ve böyle iddia edenler de zaten del harfinin kalın versiyonmuş gibi okuyorlar, telaffuz ediyorlar. Bu, bu da üç kardeşlerim.